Seni şey endişelendiriyor mu? Bir gün reklamdan önce sordum ama yapay zekanın çıkıp acayip iyi bir Teoman şarkısı yapması,
Çok iyi olur. <laughs> Ay şöyle bir şey var. Bak, e, verilere de hakimim aslında o konuda. Spotify verilerinde şöyle bir şey var. Günde yüz bin şarkı ekleniyor. Nasıl bir şey? Yani bu yapay zekayı işin içine soktuğun zaman onu bir milyona da çıkarırsın. Kim dinleyecek ama? Yani artık üretimin üretime ihtiyaç olmayacak bir dönem geliyor. Ee, senaryoyu yazdırıyorsun. O senaryoyu hadi çek diyorsun, onun filmini çekiyor. Birdenbire akılları durduracak bir, bir, bir yere doğru gidiyor. Artık hiçbir şeye şaşıracak değiliz.
karşılığı olmayan bir arz var, olacak diyor.
İnanılmaz bir yere gidecek. De, de, biraz evvel bahsettiğim gibi bu yerde e, iş kolu şey çok önemli tabii ki. Yani ben artık sanat, sanat, sanat diye dolaşan uzun yıllardır o kişi değilim artık. Sanat değil, Türkiye'nin ekonomisi çok önemli geliyor hmm. bana. Kendi ekonomim değil, ben hallettim. Ama e, bu ülke e, eninde sonunda kalben bağlı olduğumuz ülke. Bu, bu ülkenin ekonomisi iyi olmazsa e, çok zor yerlere gidecek. Dünyanın en güçlü ülkeleri bile panik halinde. Türkiye'nin biraz daha e, şey olması gerekiyor. Geleceğin dünyasına ekonomik anlamda kendini hazırlaması gerekiyor. E, yapay zekada şöyle bir şey söyleyeyim. O yapay zekaya girdiğimde e, minicik şeyler bir örnek vererek anlatacağım. Yapay zeka ChatGPT dört vardı. Hmm. Bu geçen hafta on gün evvel bir üst versiyonunu yayınladı. Bir üst versiyonunu yayınladı. Öyle bir şey oldu ki Amerika'daki teknoloji şirketlerinden bir sürüsü boşa, boşa düştü. Yani bu e, art, yapay zeka ile uğraşsan bile boşa düşüyorsun. Acayip bir yere geliyor. Benim kafamın almadığı, zaten ge- genel şeyler söylüyorum ben burada. Kim bilir bu işi bilenler ne kadar fazlasına hakimlerdir bu işin. Yani yapay zekada çok başarılı olan bile yapay zekadaki gelişme nedeniyle boşa düşüyor.
Öyle bir hız. <clears throat> Yakalamak mümkün değil ama.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.
Ee, senin bir derginin ödül törenindeki e, <laughs> dansların çok konuşuldu.
<laughs> Ya ben çekildi, çek, çekildiğini bilmiyordum.
Sahnenin arkasında. Ne yapıyordun Teo sen orada?
Gülse Birsel benim otuz senelik arkadaşım Boğaziçi'nden. Ee, bir gördüm onu. E, ben zaten arkadaşlarına zibidilik yapan heriflerdenim. Ben Gülse'ye hareket yaparken beni çekmişler. Rezil oldum orada. <laughs> Ama ya... <laughs> <laughs> Yani şey havası yapıyordum. Ya, ödül aldım falan böyle. Gülse'yi güldüreyim diye yaptığım şey bütün Türkiye'ye rezil etti beni.
Hiç öyle bir endişen yoktu böyle rezil olmak falan gibi bir kaygın yok.
E yani şey değil ki eninde sonunda çok ciddi bir iş yapan, e, yani insanların her dediğini evet ya kanunmuş gibi dinleyen bir pozisyonda değilim ki. Benim zaten ana görevim, yaptığım şey insanları eğlendirmek demeyeyim belki ama onlara hoş vakit geçirmek. Şimdi e, bana güldükleri zaman da ben vay benim gibi ciddi bir sanatçıya gülündü aa falan diye bozulan bir herif değilim ki, ben de onlarla beraber gülerim zaten.
Romanın ilham kaynağı Woody Allen filmleriymiş.
E, şöyle bir şey var. E, Woody Allen filmleri derken e, on, onun çok sevdiğim filmleri var. Kafası karışık erkekleri çok anlatır. Orta yaş krizindeki o şeyleri. Bu da tabii orta yaş krizine gelmiş kırk altı yaşındaki alkolik rock yıldızı, hayatındaki her şey berbat gidiyor falan. Bunlardan yani bu romanı okuyanlar e, işin içerisinde bu kadar mizahın olacağını beklemiyorlardı. Bayağı mizahın yoğun olduğu ama durum komedisinin daha çok olduğu e, e, şeyleri görecekler. Yani e, kafası iyiyken e, veli toplantısına giden rock yıldızı falan gibi bir sürü şey var bunun içerisinde.
Hangi Woody Allen filmleri mesela onlar?
Ya bu Dickens, o çok girer bu, bu işe. E, bu, bu temaya Deconstructing Harry vardır, Celebrity vardır falan. Çünkü erkeğin orta yaş krizi dönemleri çok komik, e, komedinin çok çıkacağı şeylerdir. Yani ben de o, o bunu özellikle koydum. Birdenbire o kadar çok şey çelişiyor ki kızının e, rock yıldızı kızının e, veli toplantısına gidiyor ama sarhoş falan. Yani durumu baştan öyle planlayınca herif ne yapsa zaten komik oluyor.
Ee, ikincisini yazıyor musun galiba roman?
Bunun e, yirmi yedi yaşındaki Timur'u yazacağım. Burada aşırı yozlaşmış bir kişiyi yazdım ben.
Hmm. Aa, çok güzel fikir.
Hiçbir şeye inancı, tutkusu kalmamış, hiçbir şeye inanmayan, artık nihilist, insanlara da uyuz olan bir tipi yazdım ben. Başarılı ama herif işinde. Bunun yirmi yedi yaşında çok daha inançlı, ki ben öyleydim aslında, çok inançlı ve çalışkan bir heriftim. Ee, de, zamanında çok çalıştığım için hala başarım devam ediyor. Ben, ben şu anki çalışmalarımla etmiyor aslında. Çok çalışkan bir herif olduğum için.
En çalışkan olduğun zamanında yaptığın şarkı ne mesela bildiğimiz?
E, yani o param, paramparçaların, iki yabancıların, Rüzgar Güllerinin, Zampara'nın Ölümünün çıktığı on yedi albümüne ben gece gündüz yirmi dört saat bir buçuk sene çalıştım.
Üf.
Tabii.
Sen hiç hayal edemiyorum mesela.
E, ama ağzımın suyu akarak çalışıyordum.
Hmm.
Şey değildi. Yani tutkulu olunca insana çalışmak gibi gelmiyor. Büyük bir zevkle, haz duygusuyla çalışıyordum ben. E, o, o, yani öyle olmazsan o paramparçayı da yapamazsın. on yedi şarkısını yapamazsın, iki yabancıyı yapamazsın, zamparayı yapamazsın. De, diğer onun içerisindeki başka hitler de var. O, o hit dolu o albüm. O, onu da yapamazsın. Gençken eğer yoğun çalışmazsan zaten geçmiş olsun.
E, nedir mesela o gençlik dediğin şeyin bir yaş şeyi var mı sende, sınırı? Yani şu saatten sonra genç falan değilsin dediğin.
Yok, o bir eğriyle gidiyor ama insanın içinde e, hem enerjisini maddi manevi bir enerjiyi sağlayan şey o yılların e, hormonlarıyla da tetiklenen kocaman bir ateştir. O ateş üretir zaten. Saçmalığı da o ateş yaptırır bu arada. <laughs> Onu iyi, iyi şey yapmazsan.
Çok iyi.
Ama e, gençken uyanık olmakta, çalışkan olmakta fayda var. Sonrasında rahat etmek istiyorsan.
Ben mesela en son seni Harbiye'de seyretmiştim. Ben geçen sene seyredebildim. Ondan sonra bizim Kafa'nın e, partisinde sağ ol bizi kırmadın çıktın. Sahnede başka bir Teoman oluyor.
E o, o kişiye geçmeye alışığım ben. O benim düğmeye basıyorsun başka bir herif oluyor. Artık e, on dokuz yaşından beri çıktığıma göre çok uzun yıllardır o kişiyim ben. E, oraya geçince başkası oluyor. O bir rol. Ama aynı zamanda inandığın da bir şey. Hem sensin hem değilsin. Biraz biliyorsun rol yaptığını, birazı da içinden o ateşle çıkıyor zaten.
Ben mesela senin işte yirmilerinde otuzlarında da sahnede seni seyrediyordum senin bir hayranın olarak. E şimdi de seyrediyorum. Sahnede her gördüğümde daha da gençleşen bir Teoman varmış gibi geliyor.
E,
O enerji hiç bitmiyor. Aksine daha da böyle başka şeylere dönüşüyor.
bir kere çok kontrollüyüm artık. Eskiden içkiyle yoğun ilişkim olduğu için pek kendimde değildim açıkçası sahnede. Yani o zamanlar okeydi ama ben kendime dedim ki ben artık olgunluk kariyeri yaşıma geldim. Artık bu işi özenli yapacağım. Tamam, hmm. eski tutkum falan yok. Artık tutkum, artık benim hiçbir şeye tutkum yok. Aklım var zaten. Ben bunu şöyle bir şey yapıyorum. Sahneye çıkıp para kazanıyorum. Bunu iyi mi yapayım, kötü mü? İyi yapayım. Özenli mi yapayım, özensiz mi yapayım? Özenli yapayım. Ee, başarılı mı olsun, başarılı mı olayım, başarısız mı olayım? Ben en iyisi başarılı olayım ya falan. Yani <laughs> bunların ikisi de çok önemli değil ha.
Hiçbir şeye tutkun yok mu?
E, yani hemen hemen yok. Her sabah kalkıyorum, yapılacak işlerim var o güne dair. Ama yani büyük bir tutkuyla hiçbir şey yapmıyorum.
E roman yazıyorsun abi, nasıl oluyor?
E, tutku değil o. Yani üretim safhasını seviyorum.
Hmm.
E, bir şey daha açıklayayım aslında. Bak, üç senelik bir e, Çalışmanın ürünü bu. Ben bunun sonucunda ne elde ederimi düşünmüyorum. Zaten edebiyat, e, yine kimse yanlış anlamasın ama ekonomik anlamda e, çok küçük e, karşılığını alınabildiği, aslında e, insanı edebiyatçılar açısından e, bir tutkuyla yaptıkları, çok geniş kitlelere gitmeyen insanların edebiyatla ilgisi olduğunu da düşünmüyorum. Başka şeylerle düşündüğüm bir şey. Ama üretim sürecini seviyorum diye yaptım ama yine de e, bu kadar uğraştıktan sonra bunun mümkün olduğunca fazla insan demek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben bu kitabı o kitabı sevecek insanlar alsın istiyorum. Hmm. üç yüz kağıt falan, yani yazık parasına bu kitabı beğenmeyecek olan insanlar. Biraz anlatma nedenim de o. Eğer bu kitabı beğenmeyecekse birisi onun alsın istemem ben. Boşuna parası gidecek gencin, çocuğun, adamın falan. üç yüz kağıt civarında bir para, az buz bir para değil günümüz şeyinde ki e, hemen hemen karının çok düşük olduğu bir alan e, e, edebiyat.
Tabii tabii.
Yani dediğim gibi bunu beğenecek olan kişiler alsınlar istediğim için bunu anlatıyorum ben. Yoksa bunu pazarlamaya çıkmadım.
İkinci kitap ne zaman çıkacak? Yani planlaman ne?
Yani e, çok uzatmasam iyi olur. E, ama e, emin de değilim ondan. E, kendimi zorlamak istemiyorum. Çünkü bu yaz boyunca bir şey üretmek istemiyorum ben. Biraz içimi doldurayım artık dedim. Ve aynı zamanda çok sevdiğim, çok beğendiğim zekalarına, kültürlerine, entelektüel donanımlarına çok hayran olduğum bir takım adamlar var benim. Ben o kitapları şöyle tarif ediyorum. O kadar inanılmaz herifler okuyorum ki onlar benim zekamı bileyliyorlar, e, kültürel dünyamı dolduruyorlar diye o kişilerin peşine düşeceğim ben.